Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mid oynuyoruz. Mid'de Akali oynuyorum. Bugün çekilişimizde birine bin yedi yüz seksen R P, iki kişiye sekiz yüz kırk R P ve iki kişiye daha dört yüz R P hediye ediyorum. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp ve yoruma da T R kullanıcı nickinizi yazarak çekilişe katılabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Orada konser veriyor. Mert orada blue tutuyor. Ben de burada salak salak duruyorum. Şimdi ya abi e,
Klasik.
Bir de benim sırlarımı görse.
Z bir vs bir atmıştım. Hani takipçimde bir vs bir diye bir videom vardı.
Buradayım.
İsteyen onu da izleyebilir. Onda da Akali versus Z yapmıştık. Eğer unutmazsam onu da kartlara koyarım ama kesinlikle unuturum diye düşünüyorum. Ya Z ağzına sıçarım.
Beni durduramazlar.
Minyonlar artık bana vurmayı bırakacak mı?
İstiyorlarsa denesinler.
Ben sete karşı ne yapacağım ya? Al işte.
Oğlum uzakçısın yani, bilmiyorum belki.
Uzakçı mıyım? altı level'a kadar yakıncıyım ben.
Ha, ilk levellerde pek değildin değil mi? İlk levellerde yakındın.
Aynen.
İşte ya güzel vurdu.
Ayak uydur.
Allah dün e, Vayne'e karşı oynamıştım be. Kyle.
Hı.
Yani kule altında full X P kasmaya çalıştım. O da adam ittirmiyordu zaten. Yine de Kyle bozuk ya.
Hiç de dengim değilsin ama.
Onu geç koyayım.
Kanka yani Kayle zaten oyun sonu güçlü olan bir şampiyon ya. on altı levele ulaştıktan sonra mahvediyor.
Kassadin cosplay anasını satayım.
<laughs> Aynen.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Ama Kayle gene altı levelden falan sonra da az buz iş yapıyor. O kadar da kötü değil.
Ya Allah'tan değiştirdiler artık altı level'den menzilli oluyor.
Karşımdaki çok kötü ama ben de bir o kadar kötü oynuyorum şu an.
Hani
Tamam, bu iş bende.
ya tam siteyi biriktiriyorum anasını satayım. Adam safe yapıyor.
Of.
Akılları varsa benden korkarlar.
dört level oldu ya. Aa, ilk kanı aldı bizimkiler, güzel. Zed base atabilir bu arada. Morde orada adamla savaşıyor. Kanka.
Ben kule altındayım.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Yani çok zor çıkarım oradan. Sen de gitme, set de orada.
Ben senin gibilerle çocukken savaşıyorum.
Çok az canı vardı ya gerçekten. Lan Sett orada değilmiş.
Set oradaydı.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
İyi lan bu set beklediğim kadar agresif oynamıyor.
Bende birazcık lag var bir de ya.
Ama
At siktir. <laughs> Çok güzel trolledi.
En zevkli kısmı bu.
Tam kesecektim de. Birazcık yavaş oynadım. Hayır.
Mordekaiser'la ne kadar oynayabilecek acaba? Bakalım jungle.
Bilmiyorum ama
Merak
Eski usuller işe yaramaz.
Mordekaiser gene güzel şampiyon.
Şampiyon güzel de jungle'da ne kadar oynayabilecek? Şey pasifini açıyor muydu ki?
O zaman ben yapıyordum.
Pasifini açıyor mu? Jungle'ı.
Açıyor.
Açıyormuş, açıyormuş. Tamam, rahat döner o zaman.
Zaten skill'e bağlı ya yani.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Zed base attı sanırsam. Ben daha alt, alt olmayı bekliyorum ama olmayacağım.
Set zayıf.
İnşallah ölmem.
Za minyon blok yedim. Al.
Uzun sürmeyecek.
Ya bu kadar kazma olduğunu bilsem açar mıydım o W'yu? Neyse, zorlamanın bir anlamı yok. Bir biz de şey yapalım. Base atalım, gelelim hemen.
Bir rakip katledildi.
Şöyle.
Değerli olanlar ölsün.
Ben moralim bozukken sadece YouTube açıyorum.
Ne?
Moralim bozukken açıyorum sadece diyorum.
Ben moralim bozukken lol oynamıyorum. Evet.
Sırların...
Ya nasıl?
Öldükten dört saniye sonra cevap verdim. Nasıl bir yapı kafası yapısını sen?
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Bu arada troll olabilir bu arada.
Ne?
Morde troll olabilir diyorum.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Yok, belki modu düşüktür. Ya da hayasızdır.
<laughs> Her onu bunu bilmem ama yani. Mid lane'in içinden geç.
Ya ben ilk Q fullledim. Ben ilk Q fullledim. E full diyecektim.
Kaçmalıydın.
Set beş seviye.
Kaç?
Oh be, zaman geldi.
Bana bu kadar minyon içine girecek cesarete sahip misin ya?
Gank atıyorum kanka. Z soru işareti bu arada.
Uf, flash attı.
Büyü iyidir.
Ben geldim. Nerede?
Çelik daha iyi.
Flash attı kule altında. Ultisi var bak, dikkat et. Ha değilmiş. Ultim var benim. Güzel. Tamam. Kanka. Kanka abartma.
Bir tane minyon aldım lan.
Şimdi kaşındı.
Ama iki tane de kaçırmama yardımcı oldun.
Bana keyif veren, düşmanlarıma acı verecek.
O benim sorunum değil.
Hayır, senin sorunun. Skill atmasaydım ben hepsini alabilecektim.
Bu arada Zed orada ama ne yapıyor orada ben anlamış değilim.
Teleport attım.
Oo, Zed'in canı çok az. Zed sana ne oldu yavrum?
Kendini tutma.
Bunun yenilmezi vardı ama.
Oo ama orada çok güzel fight dönüyor. Ben oradan kill çıkartabilir miyim ki ya? Oraya girersem ölürüm.
Hadi be, ulti basamadım.
Beni durduramazlar.
Ya üf.
İstiyorlarsa
İtem alıp geleceksin işte. Niye aptal aptal oynuyorsun ki şu oyunu?
<laughs> O bende de var ya. Zaten şu an çok saçma şeyler yapıyorum. Set'e bakalım. Set ne yapıyor? yedi level.
Bundan sonra kimseden emir memir alma.
Orada takılıyor.
Oğlum ben niye ebediyen ölmüşüm gibi hissettim ya. elli saniyede doğdum.
<laughs> Olabilir kanka, bir şey olmaz.
Gel lan buraya.
Kovalama oğlum.
Kaçacak oğlum her türlü. Teleport atmışım, adamın canı çok az.
Akılları varsa benden korkarlar.
Sence lane'de mi durur?
Durabilir.
Ultisi yok. Oynayabilirsin onu. Aa, asist aldım, güzel.
Bana kaptırdığını geri alamazsın.
Okey.
Herkesin zayıf noktası var.
Zed, kulemi bırakır mısın artık?
Benim hedefim de o.
Zed sen ne yaptın kardeşim?
Zed hayatında çok kötü şeyler yaşamış.
Niye lan?
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Sett'in stun niye bu kadar uzun sürüyor ki ya?
Abi çok saçma. Of, ben hayatımda bu kadar fail görmedim.
Ne oldu ki?
O kadar kötü oynadım ki anlatamam sana.
Eğlenelim biraz.
Olur öyle şeyler.
Yok ya, bu kadar imkansız ya.
İnsan vücudunda üç yüzden fazla basınç noktası var.
Kanka Sett sen hala daha zorluyor musun?
Kimse hepsini koyamaz.
Kanka seti ben kesiyorum ki zaten.
Sett nerede gittin be?
Bilmiyorum ya. Gitmiştir. Ya gitmemiş. Kanka gelmedi artık, ben de kill alayım ya. Yeter.
Kimseye hesap vermiyorum.
Bokunu çıkardım.
Kanka
En güzeli.
Free gördükçe gelmeyebilirsin.
ne yapalım? Gir kule altı, ben de giriyorum.
Sen girsen. Sen tanklayacağım, ben tanklayamam.
Sana kaçıyor.
Bir sonraki hedefi düşünmeye başladım bile.
Ay, şu Zed'i de kesmek istiyorum artık. Şöyle bir tane de pot basayım. Ya şu kulemden ne istiyorsun? Hayvan gibi abanıyor kuleme.
Canlarını teker teker almak. Öylesi daha hızlı ve temiz.
Ben de buraya abone. Kindred'ı gördün mü hiç?
Hayır. Ay. <laughs> Neyi öldüm ben lan? Şimdi bu ne işe yarıyor? Basılıyor mu? Ne yapılıyor bu?
Kendini tutmak hiç bana göre değil.
Kanka o anlık hasar falan çıkarıyor. Değişik bir item.
Ben basmam gerekmiyor değil mi? Basılma işareti yok zaten.
Yo yo basılmıyor ona. O gereksiz bir hasar çıkarıyor.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Şimdi ben A D kasıyorum Akai'yle.
Bir saniye, o ne çıkmış da orada bir işaret var.
A D öneriyorum. Kararma.
O ne? Abi itemları bilmemek çok kötü ya.
Kanka işte araştırmaman ve oyunu oynamaman senin bu zararına yarıyor.
Eski usuller işe yaramaz.
Evet. Ya o ölmeseydi çok güzel bir şey yapacaktım.
Evet ben başladım artık.
Kanka Zed sana geliyor olabilir, haberin olsun.
Gelsin. Ultim de var. Ultim, <laughs> kronometrem de var. Her şeyim var.
Yani solaya doğru çıktı. Aa burada gerizekalı.
Bu adam vadi keseceği yok. Ben keseceğim.
Ustalardan bıktım.
Lan geber. Allah'ım ya. Sinirim bozuldu.
Ben gölgelerden hızlıyım.
Bu arada onu ben istiyorum bu arada.
Kanka ben sana gene genge geliyorum.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Kanka adamın elbisinin nikahına kadar yolladım. Bota git artık.
Kanka bota gitmem ya. Valla ben kesiliyordan korkuyorum.
Hacı ben... Oğlum beni kesebilecek kapasitem var, gelme bana. Bir sal beni artık.
Ya ben sana yok mu diyorum.
Gelme bana ya, istemiyorum ya. Allah Allah.
Tehlikeli görünüyorsan öyle de ol.
Sen bu bait'i cidden yemiş olamazsın ya. Bu kadar kötü bir oyuncu olamazsın. Bak Eren.
Efendim kanka.
Siktir git şuradan. Eren siktir git şuradan.
Tamam <laughs> gidiyorum, bir daha da gelmiyorum, özür dilerim.
Hedef bulundu ve yok edildi.
Ama vadi var, gideyim mi, emin misin?
Ya siktir git, gelme buraya. Ben tek başıma gittim.
<laughs> Tamam kanka, sorry. Bilerek yapmadım.
Bayağı bilerek yapmadın. on canlı adama gittin, Q attın ya.
<laughs> Şimdi ben hashtag çıkabiliyor muyum? İkisi de iç yalnız.
Hayır. Çıkamıyorsun.
O zaman Rabadon'a gidiyorum ben.
Gölgenin yumruğu annemdi. Benim yöntemim de
Za ultisini hocam.
Oğlum oyun çok değişmiş ya. Ben bu oyuna alışana kadar canım çıkacak.
Aslında on dakikanı alır da.
Hissetmeyeceksin bile.
Ya alır da işte tek tek gidip itemlar okuyacağım.
Yo, okumana gerek yok ki. Bir iki kere atınca o şey alışıyorsun zaten.
Dur bizim alev alev buff'u var bu arada. Alev buff'unu almamız lazım.
Ben yalnız çalışırım.
Mouse click yedim.
Böylesi daha.
otuz dokuz ya kadar.
Solaya geliyor Zed.
Gördüm, çıkalım.
Benden kaçıyor sürekli.
Beni durduramazsın.
Hı. Hayır benden güçlü de şu an.
Base gitmek istedim. Gerçekten kaçalım. Tamam, Z mid'de. Kindred gelirse zaten ikisini de kesebilirim şu an.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Biraz zor olsa da.
Oha! <laughs> Abi o yediğim hasar neydi ya? Aa ben çizme almayı unuttum lan. Çizmeyi ben unutuyorum bu oyunda ya. Valla değiştikten sonra hiç çizme aklıma gelmiyor.
Yerleri değiştikten sonra evet bir tık öyle oluyor.
Meselem öldürmek değil, ne uğruna öldürdüğüm.
Bu yeni halini beğenen var mıdır ki acaba?
Efendim?
Yeni halini beğenen insanlar var mıdır acaba?
Ben beğendim. Ya artık hani şöyle oyunu jungle'lar kazandırmaya başladı ama hani onun dışında bir sıkıntı yok.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Yani gelen giden tek atıyor. Tüm suikastçılar vurmaya başladı.
Evet, gelen giden tek atıyor, onu fark ettim.
Bana keyif veren, düşmanlarıma acı verecek.
Kanka midde T P atacağız.
Oynayabilirsiniz ya, geldim.
Oha abi. Ben bu kadar kaç kaç ki kesiliyor? beş altı. Bu kadar da kasılmamış. Niye bu kadar hasar yedim anlamadım.
Casillo'nun kasılmasıyla alakalı değil ki.
Çar buraya.
Hayır hayır. İtemlerin bozukluğuyla bir de yani Casillo zaten şu an üç kill buradan aldı.
Olabilir, doğru.
Abi level atladıkça güçlenen şampiyon mu olur? Bu ne ya?
Kanka yani mantıklı aslında Kyle ya. Kyle eskiden çünkü hiç oynanmıyordu.
Bu mu mantıklı abi? Tipe bak.
<laughs>
Bu mu mantıklı şimdi Allah aşkına? Hah kuleydi.
Ultini atsana adamı.
Bana ne? Ben kendime saklıyorum.
<laughs> Ya işte bencil oyun ya. Sen nasıl öldün lan?
Yandım ya. Adamın dibine girmeye çalıştım da olmadı.
Dengeyi boş ver.
Şimdi siz yokken ittirmek çok mantıksız.
Hesap sormaya geldim.
Ben Blue'yu alacağım o yüzden.
Ah, kurtlar bana sal.
Ha, kurtları al yani. Ben enerjim hızlı gelsin diye Blue aldım.
Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesin.
Şaraplar ve kadınlar dinleyelim biraz.
Şaraplar ve kadınlar. Neyse. Daha da bak şey yapmadan.
Allah sikmez.
Oğlum ben bu şeyden hayvan gibi hasar yedim ya.
Can çalma şeyin yok ya.
Evet, can çalma item lazım.
Valla neyle çalıyorsun hiç bilmiyorum ki ya.
Yeni şeyde ben de bilmiyorum. Önceden hashtag kılıç mı vardı? Öyle bir şey vardı. Onu çalıyordum. Merkür'ün adımları.
Bak Vadi Yaran var, mutlak sömürü veriyor. Can çalıyor bayağı. O birazcık iş yapabilir.
Bu işin tek kuralı var.
Anlamadım, ne dedin?
Düşmanları elinden kaçırmamak.
Vadi Yaran diye bir item var.
Hı.
O birazcık iş yapabilir diyorum.
Bakalım şu Rabadon'u bir bitireyim. Rabadon ikinci tam olarak çıkmam zaten saçmaydı da.
Ben sana ikinci item Zhonya çık demiştim.
Ya ben Zhonya çıkmayı pek sevmiyorum.
Bunu yapmanın tek yolu sessiz ve ölümcül olmak.
Yani Zed'e karşı Zhonya çıkmamam aşırı bir şey ama.
Baron git.
Bilmiyorum. Evet.
Acaba bir kendime mi
Leona sen niye gidiyorsun önden kardeşim?
Bundan sonra kimseden emir memir alma.
<laughs>
Skill bekletip de oyun oynayan tek adam seni gördüm ben ya.
Kendine güveniyordun, ne oldu?
Cidden skill bekletmedim. Yanına gitmek için E attım, çalmak için. Ama <laughs> E'ye öldü, ben ne yapabilirim?
Yine skill beklettim.
Hayır oğlum, sana atmıştı adam, ben ne yapayım?
Göster gücünü.
Yine
Dur şunları açalım biz.
yavaş vuruyorsun karşıma. Azıcık hızlı vur.
Değil mi senin gibi? Biraz biraz vurmam lazım.
İhtiyacı olanlar.
Oha! Lan altta şeyi görünce dedim bu alev buff'u mu aldı?
Alev buff yok yol.
Ne buff var ama?
Daha.
Hadi abi. Oğlum ben niye bu kadar stun yedim?
Kanka ben de sen yedim. Sen, sen miydin lan yanındaki? Ben Leon sandım.
Bendim kanka da. Bilmiyorum ben. Ha, Yumi'nin stun'ı yemişim.
Lan artık Hydra skill'leri de etkiliyor. Çok bozuk ya. Hydra mı alsam?
Nasıl skill'leri etkiliyor lan?
Alacağım. Z Q atınca bile Hydra'dan hasar yiyorsun. Bak şimdi Q atacak izle. Atmadı.
Akılları varsa benden korksun.
Sen keser misin onu? Bu kes.
Aa! Abi bu kadar hasar, yani anlık hasar vurması çok saçma. Adam ulti attı. Hani Q ulti yapacaktım, ben kesecektim. Ama öldüm.
Abi bak. Kanka bir skill ile adam full can oldu. Ama siktir git şimdi.
<laughs> Hadi ya, kesiyor da kesin alırsınız zaten.
Kesiyor tek atıyor. Adam inanılmaz güçlü, tipe bak. Ya
Sağdan sıfır. Hayır, orada içeri aldım. Orada ne yapacak acaba içeride onlar?
benim anlamadığım şey karşı takımda Samira olunca patates ediyor bizi ya.
Aynen öyle. Kanka onu bunu boş ver. O full... Ah ne dedim ben ya? Kuleler gidiyor.
Büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
Sokağında tek başımayım.
Ama Akali ölmesi. Akali ölmesi ne demek ya? Sanki keyfimden ölüyorum anasını satayım.
Bir dakika lan. Hydra ihtişamlı mı? Yok değilmiş, efsaneviymiş. Neymiş?
Ya bu efsane bir ihtişamlı olayını hala daha çözmüş değilim.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Ben de anlamadım.
Kimseye hesap vermiyorum.
Şaraplar ve kadınlar, hadi git beni bilmeyen adım.
En güzeli de bu zaten.
Burada bir tutacağız da.
Eski usuller işe yaramaz.
Cassiopeia botla fight atabilirsin. Ben ilk kez O T P Cassiopeia gördüm.
Kaç kaydı ki?
iki yüze yakın bir şeyler.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Barona gireceğiz mi?
Hadi artık on altı ol ya. Cassiopeia muhtemelen bana gelecek bu arada.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Evet.
Kanka bu arada biz Baron'a giriyoruz. Yani girdik.
Abi basamadım. Neyse Cassiopeia ben de alırsın ya.
Ya Baron alırsak oyunu her türlü kazanırız da.
Ha, şimdi yaptım çırağını.
Tamam, Baron'u aldık. Şimdi hemen bir bait.
Kanka sen neden on üç seviyesin? Bu ne?
Bilmiyorum ya, ben geri kaldım.
Ben Kiko'nun yapmak istemediği şeyleri yapıyorum.
Ben minyon yapmadım o yüzden büyük ihtimalle. Yalnız Samira'nın minyonu da çok azmış. Evet, elimize gidiyoruz ama Morde öldü.
Yani anlamıyorum neden.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Yine kesemeyecekler o adamı. Çok can çalıyor.
Bana çelik, düşmanlarıma acı verecek.
Bana yakına gelseydin. Tuturum seni.
Kanka ben ulti yemiştim yani. Ben... Ha, ulti atacak.
Tamam. Ya ultiye bas artık, bas bas.
Ya Morde orada girmeseydi. Ya biz yokken niye girdi ben onu anlamadım.
Anlamıyorum ya. Cassiopeia anasının şeyi gibi can çalıyor. Zed zaten Allah'a... Bu Zed nasıl on üç kilo almış? Sen neden hala on üç seviyesin? Bu neden on üç seviye?
Annem böyle kek yapmayı nereden öğrendi?
Baba. Adamlar Kindred yok ya. dört kişi oyun kazanacaklar ya.
Aa, harbi lan. Ben Kindred <laughs> var sanıyorum.
Herkesin zayıf noktası var. Benim hedefim de o.
Bilmiyorum la. Yani o baron vardı. Hepimiz bir arada olsaydık, ejderi de alsaydık zaten, hatta ejderi almayı boş ver. O T P'yi kazansaydık bitmişti.
Abi Morde Cassiopeia içeride on saniye falan, on saniye demişim. iki saniye üç saniye tutsa yeter ya.
Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesinler.
Abi şimdi midden T P atmak ne kadar mantıklı şu an hiç bilmiyorum.
Self atmak mantıklı değil zaten.
Kanka çıkın oradan.
İnsan vücudunda üç yüzden fazla basınç noktası var. Kimse...
Ben gelene kadar gidecek zaten.
Yine ben fokusçuyum. Nedir benim bu fokus yeme şeyim ya?
Bilmiyorum. Kazanacağımız maçı neden veriyoruz? Ben bunu hiç anlamış değilim. Ben buradan devam edersen benim ağzıma sıçarlar.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Bu Temre başkasını niye tek atıyor bizde atmıyor?
Kanka sadece tutsanız aslında ben birazcık yarayacağım da.
Akılları varsa benden korkarlar.
Sana geliyorlar bu arada, haberin olsun.
Kendini tutmak hiç bana göre değil.
Cassiopeia yoktu. Bak.
Bizim ormanda biri var.
Sakin ol, bana S S atıp durma.
Helal.
Kimse hızıma yetişemez.
Ya kesiliyor, beraber kesebilir miyiz diye düşünüyorum da.
Hayır.
Abi gelin hadi T P boş verin. Z eksik bak. Şuraya pusalım.
Arkadaş etmeye gelmedim.
Ben daha ne yapayım ki?
Bay bay.
Lan şunu bile kesemiyorum, <laughs> hasar etmiyor.
Başlayalım.
Yalnız sen harbi çok güçlü çarptın ya.
Haydır'a çıktım ben ya. Sapıklık yapıp.
Kanka orayı boş ver, hemen burada geçelim.
Bilmiyorum oğlum onu zaten. Sen az önce de kaçtın, şimdi de kaçıyorsun. Sıçarım bacağını sana.
Bu sefer bitireceğiz ya.
Kimseye hesap vermiyorum.
Bitiriyor yirmi üç saniye falan diyor. Tamam, o salaklığı yapmayacaksınız zaten.
Yok abi bana.
Kendi kuleleri var. Abi kuleye.
Lan ne bilsin böyle bir şey.
G G. G G Ez. Pek ez değildi ama olsun. Neyse gençler, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve çekilişe katılmak istiyorsanız da like atıp kanalıma abone olup e, yorumlar kısmınızda da nickinizi yazmanız yeterlidir.